Hoş geldiniz.
Hey yo oğlum, köpekler geldi.
Bugün lan dağıt dağıt dur abi.
Dağıt dağıt abi kamerayı. Dağıt abi, tamam tamam kapat.
Hadi hadi güle güle.
Köpekler karıştı hadi.
Güle güle köpekler.
Hadi.
Gel Mert gel.
Köpeklere bak ya, buraya gelmişler.
Gel hadi gel.
Besleyeceğiz abi.
Kapak konuşmasını bir yapamadık ya, gel. Hoş geldiniz.
Hey yo.
Bugün ne yapıyoruz?
<laughs> Bugün abi mangal partisi yapıyoruz. Kopan kop.
Mangal partisi gelsin. Mangal mangal mangal.
Coş coş coş.
<laughs>
Abi görüyorsunuz. Dumanlar tutuyor abi. Mangal yiyeceğiz bugün. Bim'den şiş aldık abi. Bir de tavuk aldık.
Tavuk aldık ve şiş aldık. Adana dürüm yiyeceğiz.
Adana Adana dürüm aldık abi. Fiyatı on beş lira. Desem yanılır altmış lira. Kasaptan aldık. Yapacak bir şey yok. Zenginiz.
Adana dürüm var, tavuk var. Bunları midemize göndereceğiz abi. Gömeceğiz. Onlara bugün bayram yaşatacağız.
Bugün zenginiz abi ya. Mangal partisi yaparız da Adana dürüm olmaz mı? Baksana şu Adana dürüme ne kadar güzel.
Adana dürüm aldık ve tavuk aldık.
Saf et abi, saf.
Tavuk. Bunları gömeceğiz.
Bunun içinde kaç gram et var ya? Et şeyi nerede yazıyor bunun ya? Bunun yüzde yüzde yirmi beş içinde et varmış abi.
Mangalı büyük uğraşlar sayesinde yakmayı başardık. Şimdi de odun toplayacağız. Mert, odun topluyoruz abi.
Odun toplayacağız abi. Odun ateşinde ısınacağız. Furkan şunları bir kızartalım yiyelim. Vallahi karnım acıktı ya.
Bunları mangalda cızbız yapacağız ve yiyeceğiz. Mert, mangalı çok seviyorsun değil mi?
Abi çok güzel gözüküyor. Mangalı seviyorum aynen. Mangalı sevdiğim doğrudur. altmış lira verdik üç tane şişe ya. Vallahi kazıklandık. Ama Furkan ödedi. Furkan ödediği için sıkıntı yok.
Hesap bana girdi. Her zaman olduğu gibi hep bana giriyor abi ya. Bir elimizde tavuk var.
Bir elimizde de nar gibi kızarmış Adana şişler var abi.
<laughs>
Keşke paramız olsaydı da şu köpeklere bir şey alsaydık. Vallahi aç gittiler ya. Bir şey.
Bak köpekler sana bakıyor Mert. <laughs> Elindeki tavuğu istiyor.
Lan kaç oğlum kaç.
<laughs> Mangalı ben yapacağım. Odunu da Mert toplayacak. Bak odunu toplayıp geleceksin buraya.
Oğlum o kadar para verdik lan, yere düşecek tavuk, dur oğlum.
Tamam mı? <laughs> Bir şey olmaz.
Vallahi yere düşecek lan. Trabzon ekmeği var abi. Ben Trabzon ekmeğini çok seviyorum. Her gün yemezsem olmaz.
Ver. Trabzon ekmeğini ver. Ver.
Kahvaltıda yiyorum.
Yiyelim.
Gel. Bunları kızartacağız oğlum ya. Burada Trabzon ekmeği var. Her gün sabah kahvaltısında yiyorum abi. Görüyorsunuz.
Trabzon ekmeğini yiyoruz. Bak abi bak. Çek.
Karnım da acıkmıştı abi, biliyor musun ya?
Çek abi çek.
Karnım da acıkmıştı ya.
on numara on. Hadi şimdi mangalı yakmak için odun toplamaya geçelim.
Oğlum dur ya.
Gel.
Karnım acıktı, dur ya.
<laughs>
Bekle ya biraz. Ben biraz daha yiyeceğim ya, bırak beni.
Ye ye kilo aldın. Gel düş önüme gel gel.
Oğlum dur ya.
<laughs> Düş önüme hadi. Ye ye çok kilo aldı.
Biraz
Hadi gidiyoruz. Hadi hadi hadi.
Biraz daha yiyeceğim oğlum, dur ya. Mangalın başı Diloy diloy diloy. Abi ben mangal yapmak için doğmuşum ya. Mangala bak, nar gibi kızarıyor mübarek. Nar gibi be. Furkan gel oğlum yardım et, şu işe bir köşeye at ya vallahi ya.
Lan bir uyutmadın lan, bir uyutmadın.
Gel şuraya bir el at Furkan, sabah sabahtan beri yatıyor ya.
Ver şunu ver. Usta buradayken çırak işe karışmaz. Ver şunu ver. <laughs>
Al bakayım, yak şu mangalı. Mangalın başında.
Başım dumanlıdır.
<laughs> Gerisi nerede?
<laughs>
Gerisini de söyle. <laughs> Hadi hadi mangal sende.
Etleri getir etleri.
Mangal sende.
Etleri getir etleri. Odun getir odun şuradan.
Uf abi belim tutuldu ya.
Ne oldu?
Sabahtan beri mangal mangalla uğraşıyoruz. Vallahi ben yatıyorum ya. Ben yatacağım ya. Sabahtan beri aga mangalla uğraşıyoruz ya. Oh. Ya bili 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 bili.
Şey nerede oğlum? Bıçak nerede bıçak?
Kaçıyor lan. <laughs> Lan kaçma. Gel buraya.
Geldiğimiz zaman abi onu kemikle etle falan besleyeceğiz abi. Biz yemeyeceğiz, onu yedireceğiz. Rahat olun yani, içiniz rahat olsun. Buranın örtüsünü sermemiz lazım. Gel benimle, gel, gel benimle. Nerede lan bunun örtüsü? Mert nereye koydun örtüyü?
Orada bir yerdeydi Furkan, bir ara ya.
Buldum, tamam buldum. <laughs>
Çiçekli, çiçekli mi çekli, vay be örtüye bak, çok güzelmiş.
Örtüyü buldum, çiçekli örtüyü buldum.
Furkan bu işler sende abi. Bu işler ellerinden öper Furkan.
Lan gel lan buraya, bir el et şu işe.
<laughs>
Bir el atacaksın, gel gel. İşe bir el at. Tut şunu. Evet çılgın mutfak izleyenleri, soğanı küp şeklinde böyle doğruyorsunuz ve tuz getir. Çırak koş, çırak tuz getir. Bakma öyle güle güle. <laughs> Evet şimdi yapıyoruz. Oh bak bu sesi duyacaksın. Ços.
Al Furkan tuz geldi, al.
Elim yandı lan.
Al tuz al.
Ver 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 ver. Takdim ediyor. <laughs> Tuzla bayram yapıyoruz. Bak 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 bak.
Oğlum öyle atmayacaksın. Ver ben atayım tuzu ya.
Abi şu sesi duyacaksınız ya. Bu ses ços sesini duyacaksınız.
Çok güzel bir ses. Bayram havası yaşatıyoruz burada millete. Şu an kömürün içindeki zehir kalktı abi. İstiyorsan gel bir yap, yiyelim Furkan şu kömürü.
Deneyelim, gel gel abi. Çatal bıçakla yiyelim bir.
Ver ben sileyim ver.
Al sen sil. Sil. Elim yanıyor lan.
Şimdi Adana dürümlerimizi diziyoruz abi. Tanesi tanesi yirmi lira Furkan, dikkatli diz.
Adana dürümleri koyuyoruz. Bak servet değerinde bir şey bak. Çok dikkatli koyuyorum. Heh, tamam. Budur abi.
Çok yavaş diz. Abi servet yerine tanesini yirmi kağıt verdik.
Bunun bir
Paramız gitti ya. Yavaş dizelim.
<laughs>
Yavaş çizelim. Oo çok güzel gözüküyor.
çok dikkatli koymamız lazım. Bak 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 dikkat dikkat. Heh, tamam.
Aç kaldık, ekmek yiyoruz abi ya. <laughs>
Kabını da yiyoruz. Madem israf olmasın al. Yiyelim mi kabını, ne yapıyoruz?
Sallıyoruz abi bunları.
Salla mangalı salla.
Nar gibi pişecek. Nar gibi yapacağız bunları.
Nardan da beter olacak. Kıpkırmızı olacak.
Furkan vallahi çok güzel gözüküyor lan. Acayip güzel gözüküyor.
Ben de beğendim Mert'e. Şu an bakıyorum da on numara.
Alt katmanı biraz pişmeye başladı. Yavaş yavaş pişiriyoruz.
Dur bakayım, dur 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 bakayım.
Furkan tavukları diziyor.
Adana dürümlerimiz burada. Şimdi de tavuklarla onlara bir sos vereceğim. Güzel bir şey yapacağım. Bak şimdi çek abi.
Oğlum yanıyor lan, acele et, yanıyor. Adana dürümler yanıyor hadi.
Lan tavuk geliyor. Bak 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 bak. Tavuğa bak.
Oo buz. Bak sese bak, sese bak.
Ços.
Yok lan o ses çıkmadı ya.
<laughs>
Hoppa.
Ba verdim coşkuyu. Tavuklar burada. Adana dürümler de burada. Çevirmem lazım. Çeviriyorum. Of be.
Oo usta.
Of of. Mert bunları gömeceğiz oğlum. Bunları gömeceğiz.
Buraya kendin pişir kendin ye yeri açtık abi, görüyorsunuz. Kendin.
Kendin pişir, kendin ye. <laughs> Ressam olarak burada rengarenk bir tablo ortaya koydum. Mükemmel oldu. Baksanıza şunlara ya. Biberinden tut Adana dürümüne kadar her şey var. Nusret'te bile böylesi yok.
Yanıyor yanıyor, şişler yanıyor.
Yanıyor yanıyor. Al tabak getir, tabak getir.
Of be.
Oh, Nusret'te bile böylesi yok. Görüyorsunuz abi, şölene bak ya.
Nusret bile buradan geçiyor abi.
yirmi lira verdik, hak ediyor abi. Paramı sonuna kadar hak ediyor.
Adana dürümünden tut tavuk bak abi. Tavuk pişmiş mi bakayım?
Oo.
Tavuklar da pişmeye müsait, pişecek yakında.
Bunu var ya Furkan, Furkan bir şey değil mi? Bunu var ya ne gömeriz şimdi, ne ezeriz he.
<laughs> Vallahi var ya, hayalini kurmaya şimdiden başladım onu gömmenin.
Arkadaşlar buradan bir duyuru yapıyorum. Canı çeken varsa bu videoyu izlemesin abi. Görüyorsunuz canınız çekebilir.
Videoyu izlesin de bu kısmını izlemesin.
Aynen videoyu izleyin ama bu kısmını izlemeyebilirsiniz. Size kalmış tabii.
Mert, acı biber yemek ister misin? Bir tane acı biber yesene ya.
Abi Furkan. Bilseydim daha önceden alırdım şu Adana dürümü ya. Bayağı güzelmiş lan bu. Görüyorsunuz.
Adana dürümün görünüşü çok güzel. Bakalım tadı da güzel mi?
Furkan bu videonun başlığı ne olsun biliyor musun? Furkan'ın parasını ezdik olsun.
Çatal ver Mert, çatal ver. Şunları bir çevireyim ya hadi. Cızbız yapayım. Yandı hadi koş koş.
Bu etleri bir çevirelim abi ya. Vallahi etler yandı.
Hadi Mert hızlı ol, etler yanacak.
Oh.
Of be. Abi on numara olmuş ya.
Abi vallahi on numara olmuş. Şunları böyle hepsini çevireceğiz abi.
Çevir bakalım, çevir. Çevirici gibi çevireceksin bunları.
Pişmiş mi?
Aslanım.
Burası tam pişmemiş. Etler var ya mükemmel oldu ya. Şunları bir çevirelim. Hani mangaldan anlıyordun lan sen? Hani mangaldan anlıyordun? Oh.
Çevir bakayım. Oo, oh.
Nusret'te bile böylesi yok abi. Mangal partisi dediğim böyle olur ya. Mangal partisi.
Aynen öyle. Aynen öyle. <laughs> Çevir şunu, çevir abi.
Hop. Bekle abi. Cız.
Hoppa, ços. Bay döner.
Hepsi, hepsi ya, elim yandı.
Üstüm başım duman oldu. Eve gider gitmez duş alacağız. Yapacak bir şey yok.
Öyle abi, mangal partisi dediğim böyle olur ya.
Şimdi tavuklar geldi. Nar gibi, dar gibi, nar gibi kızarttım bunları. Bakın abi.
Jos abi çok güzel gözüküyor. Şimdi bunları bir gömüyoruz abi. Nasıl tadı? Usta tadı nasıl?
Abi.
Oh. Lan ağzından lan. Ekmeğimizin üstüne koyuyoruz. Ekmeğimi tabak niyetine kullanacağım. Tabak almamışız abi, yapacak bir şey yok.
Bir tane tabaklarını versene ya şuradan.
Al bakayım, tabak geldi. Seramik tabak geldi.
Ver tabağı, ver tabağı abi. Koy şuraya.
Kar Karaca'dan tabak geldi.
Oh be. Nar gibi oldu. Bunları yemek de bana düşüyor. Tuz da versene şuradan ya. Bir tuz ver. Ver abi. Dök dök hadi dök.
Dökeyim lan ha.
Garsonluk yap dök. Hizmetçi. Dök dök.
Tamam.
Az daha dök. Öyle olmaz abi. Dök. Elime döksene az tuz. Elime az tuz dök. Abi öyle değil. Ver tuz dök. Elime tuz dök.
Al.
Dök tuz elime. Dök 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 dök. Bırak bırak. Tamam lan tamam, elimi tuzlarım dur. Elimi yiyeceksin tuz yapıp.
Karnım acıktı abi ya.
Nusret taktiğiyle yapıyoruz.
Karnımız acıktı ya. Vallahi çok güzel nar gibi kızarmış. Elime sağlık, çok güzel kızartmışım vallahi.
Bayağı iyi.
Oh be abi, midemiz yerine geldi vallahi, doyduk ya.
Dünya varmış abicim, dünya varmış ya.
<laughs> Şöyle bir yürüyüşe çıkalım dedik.
Oh be, şuradaki görsel şölene bakın abicim. on numara ya.
Arkadaşlar çek Furkan şu görsel şöyle.
Bak bak bak. Baksana şuraya ya.
Daha çok şey keşfedeceğiz. Keşfe devam ki. Hadi bakayım.
Oh be, görüyorsunuz abi bak pul pul dökülüyor. Çok güzel bir şey.
Furkan keşif sarıyor ya.
Mert bir fotoğrafımızı çek şöyle, hadi fotoğraf çek.
<laughs>
Hadi bir, üç.
İki. Arkadaşlar keşfimize devam ediyoruz. Şu an lavanta ağacı bulduk şu an. Bak görüyorsunuz, lavanta ağacı bulduk.
Lavanta bahçesinde gibi hissediyorum kendimi.
<laughs> Mis gibi lavanta kokuyor.
Çok güzel.
Arkadaşlar benden bu kokuyu isteyen varsa kargo ile yollayacağım.
Bak şurada ne var Mert? Papatya var. Gel orada bir fotoğraf çekelim.
Papatya bulduk, papatya. Koş!
Koş.
Koş!
Papatya.
<laughs> Da esiyor ya vallahi.
Bayağı esiyor ya.
Hava soğudu oğlum ya. Üşüdüm vallahi, dondum ya.
Vallahi ben de üşüyorum ya şu an.
Abi biraz enerjik olmamız lazım. Vallahi dondum ya.
<laughs> Coş coş.
Bu ne ya?
Çok soğuk şu an, çok üşüyorum.
Bu papatyanın sırrı nedir biliyor musun?
Ne buldun?
Bak bundan bir demet, bir demet kopartacaksınız sevgilinizin kulağının arkasına böyle.
Nedir papatyanın sırrı?
Of be, uf. Furkan kaç zamandır da spor yapmıyoruz ya, biliyor musun?
Vallahi. Bayağıdır spor yapmıyoruz. Şimdi bir barfix yapalım. Gel, var mısın? Barfix yapalım.
Aynen, bir ağaç bulalım, ağaca çıkalım, bir barfix çekelim ya. Lan Furkan şurada bir şey gördüm ben.
Nerede? Nerede? Ne gördün yine? Ne gördün?
Şurada kırmızı bir şey var. Bak şuraya dikkatli bir şekilde bak.
Nerede? Heh, gördüm. Ma mantar mı lan o, ne o?
Orada bir şey var, gel. Mantar gibi bir şey var, gel bakalım ya.
Gelsene bakalım gel.
Hani Furkan.
Abi atmayın ya.
<laughs> Aa bu ne ya?
Atmayın ya. Bak doğayı kirletiyorsun. Duyar kasıyorum gibi düşünmeyin. Şu an bunu cebime koyuyorum. Eve gittiğimde çöpe atacağım. Bak cebime koydum. İlk başta Mert yapıyor. Mert göster kendini.
Abi görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Bakalım kaç tane barfix çekebilecek.
Hoppa. Bakalım kaç tane kaç tane çekerim lan ben, söyle.
Bence sen bak dört tane ya da beş tane. En fazla beş tane çekersin. Fazlasını çekemezsin.
Oo. Elim yırtıldı ya. Elimi yırtıyor Furkan yani. Çok çekemem, söyleyeyim sana.
Hadi göster kendini, hadi hadi hadi.
Bir, iki, üç.
Üç desem ne olur?
Bekle, bekle.
Hadi. Ne oldu? Ne yapacaksın?
Bekle. Bu çok güzel oluyor ya. Baksana şuna ya. Bir tane daha buldum.
Bana yapma da ne yaparsan yap.
Abi çok güzel ya. Lan ne yapıyorsun?
Lan ne yapıyorsun? <laughs> Başla hadi.
Hadi başlıyoruz. Aa, telefon tut, telefon düşecek lan.
Başlıyor.
Lan telefonu tut. Telefon düşüyor. Bir, iki, üç, dört, beş.
Hadi. Üç, dört, beş.
Lan lan düşüyor, dur.
Ah, gel.
Lan ne yapıyorsun lan?
<laughs> Dur lan, dur dur dur.
Ne yapıyorsun lan sen? Lan sen büyüdün bulana kadar ne yapıyorsun?
Dur. Bu videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Abi dondum dondum, o neydi öyle ya?
Donduk ulan, donduk.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.